Aziz kardeşlerim, önce bizleri yoktan var eden, vücuda getiren, kemale erdiren, dünyevi ve uhrevi bilumum ihtiyaçlarımızı temin eden Allah'ımıza Celle Celaluhu Hazretlerine şükürler olsun ki ömrümüzün bugününde, bugünün içinde bulunan bu mübarek bugüne saatlerde Of'un Dağalan köyünde ölülerimizin mezarlarının başında uzak ve yakından Cenab-ı Hak bizleri getirmiş. Bizler de bütün ölülerimize karşı ufacık bir görevimizi yapmak üzere buraya toplanmış bulunuyoruz. Değerli kardeşlerim, arkadaşlarımız kabristanın başında Kur'an-ı Kerimleri okurken aklıma şu kainatın efendisinin mübarek hadisi şerifi geldi. Onu kısaca anlatmak istiyorum. <clears throat> Sahibi şeriat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün canlıların, insanların mutlak surette öleceklerini insanlığa Allah tarafından o haber vermiş. Aklıma gelen hadisi şerif şu. Tabii hepinizin, hepimizin imanları şu konuda sağlam. Mutlaka öleceğiz. Doğru mu cemaat? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ mâtel insan inkadû amele.
İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin kesildiğini, bittiğini haber veriyor. Fakat illa min selasin, üç amel bitmez, kesilmez, kıyamete kadar o ameller devam eder. Hem kendimi hem de sizleri düşünerek Efendimizin mübarek bu sözünü nasıl inandık, nasıl ele aldık, nasıl değerlendirdik, nasıl yaşıyoruz? Ya Resulallah, insanoğlu öldükten sonra bütün amellerinin kesileceğini, biteceğini haber verdiniz. Hemen akibinde de üç amel kesilmez, bitmez. Kişi mezara konulsa bile amel defterine o yaptıklarının karşılığı, sevapları yazılır. Birincisi sedeke-i cariye. Sedeke-i cariye ne demek? Yani Allah'ın istediği, İslam dininde kabul edilen bir sedeke. Camiler gibi, köprüler gibi, yollar gibi, talebeler yetiştirmek gibi. Bunlar dünyaya durduğu müddetçe kişi mezarda. Arkadaşlar, düşünüyorum da hakikaten bu ne büyük ticarettir. He Mehmet Ali Hoca, sen mezardasın, Emekli maaşın geliyor.
Arkadan geliyor.
Niye? Aklın başına yaşadın. Ahiret aklını çalıştırarak yaşadın. Onun için bildin ki ben bir insanım ama Allah bana iki hayat vermiş. Biri dünya hayatı, işte bu bittiği zaman dünya hayatında nasıl ihtiyaçlarım, muhtaç olduğum şeyler varsa ahiret hayatında daha fazla olacak. Niçin? Dünyaya duruşun az, ahirete çok.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu insanoğlu için, bir insan için iki hayat yaratmış. Niye yarattı bize hem dünya hayatını hem ahiret hayatını? Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin ifadesiyle, ayetiyle söylüyorum size cemaat. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Bunda ne büyük değer var, anlayabiliyor musunuz? Dinleyip geçmeyin. Dinleyip geçmeyin. Bakayım hanginiz diğerinden daha iyi kul olarak bana gelecek diyor. Onun için sana hem dünya hem ahiret hayatını verdim. İşte aklı başına olan insan dünyada iken hesabını güzel yapar. Yani benim vefatımdan sonra acaba mezarımda dünyaya neler bıraktım ki mezarımda onlar gelip beni rahat ettirecekler. İşte sedeke-i cariyeler, bu birincisi. Yani akıcı, durucu ve ibadet yapılıcı sedeke-i cariyeler. Onlar dünyada durduğu müddetçe onun amel defterine sevap yazıyor. Ya ikincisi ilim talebesi öğretmiş. İlim talebesi öğretmiş. Ona hizmet vermiş. Kur'an'ı ona öğretmiş. Kitabullah'ı öğretmiş. Farzları öğretmiş. Vacipleri öğretmiş. Sünnetleri öğretmiş. Mustahapları öğretmiş. O Müslüman ölen hocası için yaptığı kendi ibadetlerinde bir noksanlık olmamak şartıyla o ölen hocasının da amel defterine o mollasının yaptığı sevapların yarısı kadar onun amel defterine gidiyor. Üçüncüsü veledi salih, yani salih bir evlat. Ne mutlu evlatlarını salih olarak yetiştiren kullara.
Allahu Azimüşşan'a şurada bulunan kardeşlerim olarak hepiniz, hepimiz şükredelim ki az önce bizim Mardinli Ahmet okurken, Mardinli Ahmet, aklıma şu geldi. Şuradan şu karşıki köye 6 sene yaya olarak her sabah giderdik. İkindi namazına kadar dersler biterdi. İkindi namazından sonra dönerdik. Şimdi Allah'a şükrediyorum ki annemin babamın mezarı başında hizmet verdiğimiz Mardinli bir kulu Allah ne yaptı? Erzurumlu'yu ne yaptı? Tunceli'den olanı ne yaptı? Cenab-ı Hak götürdü. Bu mezarlıkta yatan bütün ölülere Kur'an okuyor, onlara rahmet için dua ediyorlar. Değerli müminler, işin esası budur, söyleyeyim size. O köşklerin, apartmanların hiçbir değeri yok. Ama eğer onları Allah yolunda kullanırsan, Allah yolunda kullanabilirsen, onların ne mutlu sana, hepsinin çok sana büyük değer, büyük faydaları olacak. Cenab-ı Hak'tan diliyorum ki yakınlarımızı ve uzaklarımızı, bütün müminleri Hazreti Kur'an'a hakkıyla iman edip içindekilerle amel etmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Bir de istiyorum ki bizim bu kurslar hizmetini verirken cemaat-i Müslümin uzak ve yakından kimlerin zerre kadar bu yavrulara yardımları olmuşsa onların da affını Cenab-ı Hak'tan istiyorum. Kendilerinden Allah razı olsun diyorum. Sizlerden de Allah razı olsun. Duayı yapmak üzere bizim Trabzon'da Kur'an kursumuzun hocası Hamza Hoca'ya veriyoruz. Onunla görevimizi tamamlıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Yeriniz cennetlerin en yükseği olsun inşallah. Uzak ve yakından onu da lisanımla söyleyeyim ki bize bu hizmetlerde yardımcı olanlara kendim diyorum ki Ya Rabbi onlara iki alemde yardım eyle. İki alemde, cihanda onlara sen yardım eyle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve netubu ileyh. Adede halqihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Ya Hannan ya Mennan. Ya bedi'as semavati vel ard. Ya zel celali vel ikram. Ya hayyu ya kayyum. La ilahe illa ente subhanek. İnna kunna minez zalimin. Ey kün emriyle bütün kainatı yoktan var eden, kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da mealen, ey mümin kullarım bana dua ediniz, dualarınızı kabul ederim diye ferman buyuran yüce Halık'ımız, işte dergahındayız. Senin kapından başka gideceğimiz kapımız yok. Sen bizim Mevlamızsın. İste dedin, istemeye, emekleye emekleye geldik. Dergahından bizleri boş çevirme ya Rab. Şu merasimden razı ol ya Rabbi. Okunan Kur'an hatimlerinden, çekilen zikirlerden, tesbihatlardan hasıl olan sevabı öncelikle ve özellikle alemlerin sultanı, iki cihanın güneşi, biricik önderimiz ve liderimiz ve Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin temiz ruhlarına, Medine-i Münevvere'deki Ravza'daki kabri saadetlerine şu cemaatlerin aminleriyle birlikte Dağalan köyünden hediye olarak gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Hz. Adem Safiyullah'ın ve bütün Peygamberan İzam'ın ruhlarına, Âl-i Ezvac-ı Tahirat'ın, Ashab-ı Güzin efendilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye olarak gönderiyoruz, haberdar eyle. Mağrib ile maşrik arasında kalıp mezarları köllenen, nesilleri tükenen, dini mubini İslamiyet'e hizmet etmiş, ahirete göç etmiş büyüklerimizin, ulemamızın ruhlarına, meşayih kiramlarımızın ruhlarına, silsile-i saadatımızın ruhlarına ayrı ayrı hediye olarak gönderiyoruz, haberdar eyle. Ve alel husus bugün buraya toplanmamıza vesile olup yakın bir zamanda aramızdan ayrılan merhum Mahmut Akyazıcı kulunun da ruhuna hediye olarak gönderiyoruz, haberdar eyle. Ve yine andan hasıl olan sevabı başta muhterem, değerli, bizim için kıymetli Hoca Efendimizin anne babası olmak üzere şu kabristanlıktaki bütün mümin ve müminatın ruhlarına, şu merasime uzaktan ve yakından teşrif eden, amin diyerek dualarımıza iştirak eden bu kardeşlerimizin ve bizlerin ahirete göç eden ana babalarımızdan, sevdiklerimizden, üzerimizde hakkı ve emeği bulunanlarımızdan, okutan hocalarımızdan, okumamıza vesile olanlarımızdan, okumamız için mekanlar tahsis edenlerden, ahirete göç edenlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye olarak gönderiyoruz, haberdar eyle. Allah'ım Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pürnur eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbel Alemin. Hoca Efendimizin okumuş olduğu hadis-i şerifin mucibince şu kabristanlıkta yatanların ve burada amin diyenlerin vefatlarından sonra da amel defterlerini hasene, sevap bakımından kapatma ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Alemin, Hoca Efendimize sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Başımızdan eksik etme ya Rabbi. Açmış olduğu çığırı, Kur'an hizmetlerini kıyamet sabahına kadar payidar eyle ya Rabbi. Hocamızın hocası Şeyhimiz Hacı Mahmud Efendi'nin vücuduna sıhhat, afiyet nasip eyle. Başımızdan eksik etme ya Rabbi. Gölgesi altında İslam'a hizmet edebilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bu kardeşlerimiz, bu molla kardeşlerimize ileride dini mübini İslamiyet'e hizmet edecekleri güzel mihraplar, minberler, kürsüler, makam ve mevkiler ihsan eyle ya Rabbi. Onları medreseye gönderen anne babalarından, onları okutan hocalarından, okumalarına vesile olanlarından, suyundan, elektriğinden, doğalgazından bir tek zeytinine varana kadar kimin bu ilim hizmetinde katkısı olmuşsa hepsinden ebediyen razı ol ya Rabbel Alemin. Ve şu koronavirüs başta olmak üzere bütün bulaşıcı hastalıklardan, semadan ve arzdan gelecek bütün tehlikelerden hepimizi emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.